Merhaba arkadaşlar. Harita pratiğine kaldığımız yerden devam ediyorum. Dün Konya'da üzücü bir olay yaşandı biliyorsunuz. Ben hala kendime gelemedim. Kötü bir süreçten geçiyoruz ülkece. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Erkek kardeşimin haritasında patron kim? En son ona bakmıştık. Tabii bu patron kim bu şekilde biter mi? Yani bu şekilde Mars'a geldik, patron kim buradan anlayabilir miyiz? Hayır, anlayamayız. Ne yapmamız gerekiyor? Asalet hesaplaması yapmamız gerekiyor. O yüzden önce bir point dosyası açacağım. Kırılmış burç ve asalet mi yazıyor? Ama orada yok. Onu biliyorum. Tamam. Şimdi birazcık küçültelim. Önce haritayı koyalım. Şu kadarını alabiliyorum. Buraya yapıştıralım. Şimdi asalet tablosunu alacağız. Bu bizim için çok önemli. Harita kadar değerli. Bu da puanlama yapacağımız tablomuz. Evet. Biraz daha küçültelim. Şimdi arkadaşlar dedik ki haritada Mars, patron ve peregrin dedik. Neden? Çünkü Aslan Burcu'na baktık. Aslan Burcu'nda Mars'ın hiçbir görünümü yok. 25-30 derece arasında olmuş olsaydı bu Mars, buradan bir terimden 2 puan alacaktı. Yine 20 ila 30 derece arasında olmuş olsaydı dekandan 1 puan alacaktı. Aynı derecelere denk geldiği için toplam 3 puan olan bir Mars olacaktı. Ama maalesef böyle bir durum söz konusu olmadı. Şimdi asaletlerde Hesaplama yaparken arkadaşlar karşılıklı ağırlama diye bir mevzu var. Şimdi astrologlar iki görüş arasında kalmışlar. Öncelikle karşılıklı ağırlama nedir ondan bahsedeyim. Karşılıklı ağırlama demek benim evimde bir arkadaşımın ikamet etmesi, arkadaşımın evinde de benim gidip ikamet etmem anlamına geliyor. Biz arkadaş olduğumuz için birbirimizle haber halindeyiz. Arıyorum, diyorum ki canım işte Betül, canım Betül diyorum. Havlular nerede diyorum. O da bana diyor ki havlular banyoda Aynur'cum diyor. Sonra o beni arıyor, diyor ki bardakları bulamadım diyor. Ben de diyorum ki sağ üst dolapta diyorum. Yani biz birbirimizle iletişim halindeyiz Betül'le. O yüzden peregrin, yani kendi başı boşluk yerine bu yöneticiyle iletişim halinde olduğu için ağırlama yöneticilik kadar puan almış. Şimdi bu konuda yalnız iki tane farklı görüş var. Görüşlerden bir tanesi, eğer iki gezegen arasında açı yoksa ağırlama olarak kabul edilmemesi. Açı nasıl bir şey? Yengeç burcunda, Yengeç burcunun 10 derecesinde bir Satürn, Yengecin tam karşısında da Oğlak burcu var ya, Oğlak'ın 10 derecesinde de bir ay bulunursa, ikisi birbirini yöneten burçlarda ve tam partil karşıtlık yapmış durumundalar, değil mi? Yengeç Oğlak aksı dediğimiz aksta o onun yöneticiliğinde, o da onun yöneticiliğinde, birbirlerinin evinde oturuyorlar ve partil açıları var. Bu orbiyumları da sayabilirsiniz. İşte Mars'ın orbiyumu kaç? 6. Güneşin orbiyumu kaç? 10, 12, 15. Hani bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer görüş ki ben bir diğer görüşü savunuyorum. Nerede olursa olsun ağırlama ağırlamadır. Benim de haritamda Güneş Merkür arasında Güneş Başak Burcu'nda, Merkür Aslan Burcu'nda. Yani ardışık burçlarlar. Dolayısıyla aralarında bir görünüm yok, bir açı yok. Ama ben bunları ağırlama olarak kabul ediyorum. Hoş, Merkür Güneş'ten çok uzaklaşamaz biliyorsunuz. O yüzden zaten aralarında muhtemelen kavuşum açısı vardır diye düşünebilirsiniz. Ama burç dışından olan kavuşumları da kavuşum saymadığım için birisi Aslan Burcu'nda, birisi Başak Burcu'nda. Yani bir açı halinde değiller aslında. Yine de onları ağırlama olarak kabul edip o Merkür ve Aslan'a beşer puanını veriyorum. Burada da arkadaşlar kendi burcunda mı değil mi diye bakmaya başladığımızda ağırlamayı biliyor olmamız gerekiyor. Şimdi baştan Güneş'ten başlayacağız. Düzenli olarak disiplinli bir şekilde gidecek olursak Güneş'ten başlayacağız. Güneş kendi burcunda veya burç yöneticiliği bazında ağırlamada mı diye bakacağım. Güneş Kendi burcunda mı? Hayır. Güneş Aslan burcunun yöneticisi değil mi? Güneş burç yöneticiliği bazında ağırlamada mı diyorum? Dolayısıyla neye bakacağım? Güneş Akrep burcunda olduğuna göre Akrep burcunun yönetici gezegeni Mars'a bakacağım. Eğer Güneş'in yönettiği burçtaysa Mars, o zaman karşılıklı ağırlama var demektir. Mars'a bakıyorum. Bingo. Aslan burcunda. Yani bunlar birbirlerini ağırlıyorlar. Aradaki açıyla ilgili konuşacak olursam sabit burç, sabit burç. 3 derece, 12 derece. Arada 9 derece var partil kare diyebilmem için. Ama Güneş'in orbiyumu 12-15 olarak aldığımız için zaten 9 dereceyi kare enerji olarak sayabiliriz. Saymasak da dediğim gibi bunlar ağırlamadalar. Yani açı olarak birbirlerini görseler de görmeseler de ben açıları element olarak bile kabul ediyorum. Çok şiddetli olması için partil olmasını kabul ediyorum. Geri kalan orbiyumları almıyorum zaten. Element olarak onların birbirlerine kavgalı elementlerde olduğunu savunuyorum. Kendi burcunda veya burç bazında ağırlamadaysa 5 puan verin diyor burada. Yazıyorum 5 puan arkadaşlar. Geldim. Yine devam ediyorum. Aşağıya doğru ineceğim. Geldim güneşe. Evet, güneşteyim hala. Ben konuşacağım, siz değil. Hey! Tamam. Çok konuşuyorum. Yüceldiği burçta veya yücelme yöneticiliği bazında ağırlamada. Güneşten bahsediyoruz. Yüceldiği bir burçta mı? Hayır. Peki yücelme yöneticiliği bazında ağırlamada mı dersem neye bakacağım? Güneş hangi burçta yüceliyor? Ona bakacağım, değil mi? Güneş Koç burcunda yüceliyor. Bakıyorum, neye bakacağım? Akrep burcundaki yücelme yöneticisi olan Uranüs'ün Koç burcunda bulunmasını isteyeceğim ki yücelme yöneticiliği bazında birbirlerini ağırlasınlar. Anlatabiliyor muyum durumu? Yani yücelme yöneticisi nedir? Akrep burcunun Uranüs'tür. Güneş de Koç burcunda yücelir. Dolayısıyla bakıyorum yücelme bazında ağırlama var mı? Uranüs zaten Oğlak burcunda, konuşmuştuk ilk derste. O yüzden böyle bir durum yok. Buraya puan veremiyorum. Kendi üçlüsünde mi? Yani Akrep burcunda Güneş'in üçlü yöneticiliği var mı diye bakıyorum. Hayır. Kendi teriminde mi derken şuradaki terim yöneticilikleri var ya arkadaşlar, derecelerle hesaplanan.
3 derece, Akrep Burcu'nun 3 derecesinde Güneş söz sahibi mi? Ona bakıyorum. Gördüğünüz gibi 0-5 derece arası ya da 7 derece arası Mars söz konusuymuş. Gördüğünüz gibi terimlerde Güneş'in yeri yok. Kendi teriminde değil, puan veremedim. Kendi dekanında mı? 0-10 arasında Mars dekanı, 3 derecede olduğu için kendi dekanında değil. Temel zayıflıklara bakıyorum. Bunları da yazacağım, mutlaka puanlayacağım. Temel zayıflık burada düşüşte, burada da zararda. Ay ve Venüs'ü gösteriyor. Yani güneş yok. Buradan da eksi puan veremeyeceğim. Benim güneşimin buradan toplam puanı 5. Geldim Ay'a. Ay Aslan burcundaymış. Kendi burcunda veya yücelme bazında ağırlamada mı? Yücelim burç yöneticiliği bazında ağırlamada mı? Şimdi kendi burcunda değil. Çünkü kendi burcu Yengeç burcu değil mi? Aslan burcunda bir aydan bahsediyorum. Dolayısıyla Yengeç burcunda bir güneş olmalı ki ağırlamadan puan vereyim buna. Ama güneşim Akrep burcunda. Şuradan da bakın arkadaşlar. Kendi burcunda mı? Aslan burcuna bakıyorum. Ay burada yöneticilik sahibi değil, yücelme yöneticiliği sahibi değil. O yüzden buradan puan veremiyorum. Yüceldiği burçta veya yücelim yöneticiliği bazında ağırlamada mı? Ay nerede yüceliyor arkadaşlar? Boğa burcunda yüceliyor değil mi? Şimdi Boğa burcunda yücelen ay için Boğa burcunda Aslan burcunun yücelim yöneticisini beklerim. Çünkü birbirlerini karşılıklı ağırlamadan görmüş olsunlar isterim. Maalesef öyle bir durum söz konusu değil. Nereden biliyorum? Geldim Aslan Burcu'na. Yücelme yöneticiliğini Plüto olarak vermişler. Ay burada. Boğa Burcu'nda da Plüton'u görmeliyim ki ben birbirlerini, çünkü Ay Boğa Burcu'nun yücelim yöneticisi ya, birbirlerini karşılıklı ağırlamış olsunlar. Öyle bir söz konusu değil. Kendi üçlüsünde mi diye bakıyorum. Aslan Burcu ateş elementi olduğu için ateş üçlüsü Güneş, Jüpiter, Satürn'dür. Yani kendi üçlüsü yok. Kendi teriminde mi? 0 derecede Aslan Burcu'nda Ay söz konusu mu diye bakıyorum terimden puan vermek için. Hayır. 0-4 dereceleri Jüpiter yönetiyormuş. Terimden de puan veremiyorum. Kendi dekanında mı? Aslan Burcu'nun 0 ila 10 dekanı arasını Satürn yönetiyormuş. Dolayısıyla kendi dekanında değil. Buradan da puan veremiyorum. Zararlı olduğu bir burçta mı? Aslan burcuna geldim. Düşüşte bir şey yok. Zararlı Satürn ve Uranüs olarak görünüyor. O yüzden burada da bir şey yok. Arkadaşlar hiçbir şey olmadığı için Ben bu aya hiçbir puan veremediğim için -5 yazıyorum. Hatırlıyor musunuz? Geçen derste Mars'a işte -5 puan var bunun kafadan demiştim. Peregrin demiştim. Çünkü hiçbir özelliği yok ama haritanın genelinde baktığımda ağırlamasını gördüm. O yüzden oradan bir 5 puan aldı. Ama ayın ağırlama da dahil olmak üzere hiçbir yeri, hiçbir özelliği, hiçbir iradesi söz konusu olmadığından -5 puan aldı. Geldim Merkür'e. Merkür arkadaşlar bakın retroydu, şuydu, buydu, şu an bunlara bakmıyorum. Sadece puan hesaplıyorum. Bunun retro olması, retro iken hızlı olması, retro iken yavaş olması, kötü bir sabit yıldızla kavuşması, iyi bir sabit yıldızla kavuşması, güney ay düğümüyle kavuşumu, kuzey ay düğümüyle kavuşumu, iyicil gezegenlerden iyicil açı almaları, kötücül gezegenlerden kötücül açı almalarını tesadüfi asaletler kısmında hesaplayacağız. Şu an sadece temel asalet hesaplıyoruz. Temel olarak puanlarını veriyorum. Tesadüfi asaletler kısmında siz doğduğunuzda kadersel olarak, yani tesadüfi olarak bu Merkür 10. eve mi düşmüş? Yoksa 6. eve mi düşmüş? Buna puan veriyoruz. Merkür retroya mı denk gelmiş? Yoksa Merkür çok mu hızlı? Buna puan veriyoruz. Merkür kötücül bir sabit yıldıza mı düşmüş? Yoksa iyice bir sabit yıldıza mı düşmüş? Buna puan veriyoruz. Dolayısıyla şimdi sadece biz 5 temel asalet dediğimiz asalet hesaplaması yapıyoruz. Ay -5 puan aldı. Yani bu ay böyle mi kalacak? Kalmayacak arkadaşlar. Çünkü köşe evde olduğu için bir artı 5 puanı var. Buradan burayı sıfırlayacak. Daha sonra açılarına bakacağız. İyicil açıları var. Sabit yıldızına bakacağız. Sabit yıldızı şöyle diyeceğiz ve buna ekstradan puan vereceğiz. Geldim Merkür'e. Merkür 21 derece Terazi burcunda. Hemen Terazi burcuna bakıyorum. Terazi burcunda Merkür yönetici değil. Yöneticisi, Terazi burcunun yöneticisi Venüs. Ağırlamada mı diye bakmak için Merkür'ün yönettiği İkizler ve Başak burcuna bakacağım. Orada Venüs'ü görebilirsem eğer ağırlamada diyeceğim. Başak burcuna bakıyorum arkadaşlar. Burada Venüs yok. İkizler burcuna bakıyorum. Burada da Venüs yok. Demek ki buradan Merkür'e puan veremiyorum. Yüceldiği burçta veya yücelim yöneticiliği bazında ağırlamada mı dediğimde Terazi burcunda Merkür yücelmez.
Merkür Başak Burcu'nda yücelir. O yüzden Başak Burcu'na bakıyorum. Terazi Burcu'nun yücelim yöneticisi olan Satürn Başak Burcu'ndaysa ben bu Merkür'e 4 puan vereceğim. Ama maalesef Satürn Balık Burcu'nda. O yüzden yücelim yöneticiliği bazında da puan veremiyorum. Kendi üçlüsünde bulunma. Kendi üçlüsü Terazi Burcu'nun üçlüsünün arasında Satürn, Merkür, Jüpiter var. O yüzden 3 puan veriyorum, evet. Kendi teriminde bulunma. Merkür 21 derecede. Terazi burcunun 21 derecesinde Jüpiter söz konusuymuş arkadaşlar. Yani terimden puan veremiyorum. Dekanında mı? Terazi burcunun 23 derecesi 10 ila 20 ila 30 derece arası olması gerekiyor. 21 derecesi. Jüpiter terimi var. Yani Merkür'e terimden, dekandan da puan veremiyorum. Düşüşte ya da zararda mı? Hayır, böyle bir şey değil. 3 puan. Eksi 5, 5 puan. Geldim Venüs'e. Venüs kendi burcunda mı? Hayır. Nerede? Akrep burcunda. Akrep burcunda, Akrep burcunun yöneticisi Mars eğer Venüs'ün yönettiği Terazi veya Boğa burcundaysa ben buna karşılıklı ağırlamadan puan vereceğim. Ama Mars Aslan burcunda olduğu için maalesef buradan puan veremiyorum. Yüceldiği burçta mı? Hayır. Yücelim yöneticiliği bazında ağırlamada mı diye baktığımda yücelme yöneticisi olduğu Balık burcunda Akrep burcunun yücelme yöneticisi Uranüs'ü aramam gerekiyor. Dolayısıyla öyle bir durum söz konusu değil. Çünkü Satürn burada, Uranüs Oğlak burcunda. O yüzden yücelme yöneticiliğinden puan veremiyorum. Kendi üçlüsünde mi? Hemen Akrep burcuna geliyorum. Venüs, Mars, Ay üçlü yöneticiliğe sahip. O yüzden Venüs'ün üçlü puanı var. Kendi teriminde mi olması için 14 derecede olup olmasına bakıyorum. Akrep burcunda 11 dereceye kadar Venüs yönetiminde, daha sonra Merkür yönetiminde olduğu için terimden puan veremiyorum. Kendi dekanında mı? Akrep burcun Mars, Güneş, Venüs yönetiyor dekan olarak. Ama 14 derecede olduğu için Güneş dekanında, yani dekandan da puan veremiyorum. Geldim zararlı olduğu bir burçta mı? Akrep burcunda Venüs zararlı olduğu bir burçta arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 5 puanı yazıyorum. Düşüşte olduğu bir burçta mı? Buradan bakıyorum arkadaşlar. Düşüşte olan Ay'mış. Venüs'te işimiz yok. Buraya çizgi çekiyoruz. Totalde puan eksi 5 artı 3, yani eksi 2 bunun puanı. Sonunda yazacağız bunu.
Evet, nereye geldik? Mars'a geldik. Mars kendi burcunda veya burç yöneticiliği bazında ağırlamada mı? Evet, Güneş de ağırlamadaydı. Hemen 5 puanını yazıyorum zaten buraya. Yüceldiği burçta veya yücelim yöneticiliği bazında ağırlamada mı? Mars, Güneş yüceldiği bir burçta değil. Kısacası eksi atıyorum. Kendi yüceldiği bir burçta demek, Aslan burcunda yücelim yöneticisi olan Plüton'un yönettiği bir burçta olması gerekiyor. Plüton Akrep burcunda, tamam oldu. Yücelme yöneticiliği bazında elbette tamam ağırlaması var bunun. İyi ki de detaya girdim. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Tam yöneticilik bazında ağırlama olmasa bile yüceldiği burçta ya da yücelim yöneticiliği bazında ağırlamada olduğu için. Çünkü Plüton Aslan burcunun yücelim yöneticisi, Mars da Akrep burcunun yöneticisi. Şimdi buradan ben bu Mars'a 4 puan veriyorum. Çünkü yine söz sahibi olduğu bir yerde buranın yücelim yöneticisi var. O yüzden bunlar burç bazında ağırlama kadar güçlü olmasa da yine de birbirlerinden haberdar olan, yani çaktırmıyor. Hani ben mesela eğitim sınıflarımda gerçekten içsel olarak arkadaşlar bu şey olmasın. Yani biri gambazlıyor olmasın. Ben içsel olarak eğitim sınıflarında gruplarda değilimdir. Yani benim grubum, eğitim gruplarım kapalıdır ve arkadaşlarıma müsaade ettiğim için kendi aralarında sohbet grupları, kendi aralarında çalışma grupları oluşturuyorlar. Çünkü çok 100 kişilik falan sınıflarız biliyorsunuz. O yüzden her kafadan bir ses çıkmaması için, yani dağılmaması, enerjiyi dağıtmamak adına grubu konuşmaya açmıyorum. Kendi aralarında isteyen toplaşıyor, gruplaşıyor. Ama hepimiz her ders günü hep birlikte tekrar toplanıyoruz. Zoom linki paylaşmak için sohbet grubu değil yani orası açıkçası. Ve grup kapalı. Ben de diğer gruplarda değilim ama her hafta pazartesi günü ders başladığında ben dersin başında konuşma yapıyorum ya. O konuşmalarda grupta konuşulan konuları konuşuyormuşum. Yani bir şey artık birkaç kişi sordu. Hocam dedi şey mi var aramızda, yani bir aramızda bir ispiyoncu mu var gibisinden, yani bir casusumuz var herhalde falan dediler. Yani hatta bazı tartışma konularını da ben derse taşımışım. Ama bu gerçekten içsel olarak birinin bana işte bu Plüton Mars'ın ağırlamasını düşünün. Yani bariz birbirimizi arayıp da konuşmuyoruz, göz önünde değil ama içsel olarak birbirine destek olduğunu düşünün. Şey kadar, ağırlama kadar şey değil. Yani 5 puanı yok yani. 4 puanı var. Buradan görün.
Ha bir de burada yücelim yöneticisinden çok Mars şanslı olur bu durumda. Çünkü oranın yöneticisi olduğu için. Yücelim yöneticiliği bazında ağırlama karşı taraf yönetici ise eğer, bakın bu üçlü yöneticiliklerde de böyledir arkadaşlar. Hatta Solar Fire programında şöyle açayım. Yok, burayı silersem bu sefer alttaki yazılar gider. Şimdi rulership. Evet, bunlar mesela Ay Aslan Burcu'nda diyor, 7. evde diyor. Dispozitörü Güneş diyor. Güneş de 9. evde diyor. Bunlar bu şekilde gösteriliyor. Mesela arkadaşlar Ay diyor, yöneticisi Güneş diyor. Yücelim yöneticisi yok diyor burada Solar Fire programında. Tamam mı? Üçlü yöneticisi Güneş diyor, terim yöneticisi Satürn diyor. Dekan yöneticisi Satürn diyor. Düşüşte ve zararda skoru -5 olarak vermiş zaten Ay'a, gördünüz mü? Biz de -5 olarak vermiştik. Güneş'e ne diyor bakın? Güneş'e diyor ki yöneticisi Mars ağırlamada. Yani Mars'la Güneş ağırlamadaymış. Burada onu gösteriyor. Multi ağırlama demek. Multiship gibi bir yazısı var. Yücelim yöneticisi yok. Almamış. Aslında Akrep Burcu'nda yücelim yöneticisi Uranüs'tür. Bakın burada tradisyonel olarak alındığı için, yani tamamen klasik bazlı alındığı için Plüton, Uranüs, Neptün'ü almamış gördüğünüz gibi. Biz ona göre puan veriyoruz. O yüzden mesela siz bana diyorsunuz ya biz işte 51 puan bulduk, 65 puan bulduk. Niye böyle çıktı? Arkadaşlar biz astrolog, yani biz o programın kullanıcısıyız. Programa emir veririz. Ona göre buradan tradisyonel alır veya buradan modern alır. Ya da ben güvenmiyorum zaten. Gerçekten güvenmiyorum. Kapatmayayım bunu. Güvenmediğim için kendim hesaplıyorum. Bu kadar. Evet, devam ediyorum. Kendi üçlüsünde bulunma. Orada yazıyor yani ama onu moderni seçmeniz gerekiyor. Kendi üçlüsünde bulunma. Mars kendi üçlüsünde mi? Aslan Burcu'nda üçlü yöneticiliğe bakmıştık. Güneş, Jüpiter, Satürn kendi üçlüsünde değil. Kendi teriminde mi? Mars 12 derecede. Gördüğünüz gibi Aslan Burcu'nda Mars 25-30 dereceyi yönetiyor. Kendi teriminde değil dolayısıyla. Kendi dekanında mı? 12 derece olduğu için Jüpiter dekanında. Maalesef kendi dekanında değil. Dolayısıyla 5 buradan, 4 buradan, 9 puanı var. Geri kalan yok. Aslan Burcu'na düşüşte zararda değil. Tamam.
Jüpiter'e geldim. Jüpiter Akrep burcunda. Jüpiter nereye yönetiyor? Balık burcunu ve Yay burcunu yönetiyor. Dolayısıyla Yay burcunda ya da Balık burcunda Mars'ı görürsem artı 5 puan vermem gerekiyor. Ama Mars Aslan'da olduğu için buradan puan veremiyorum. Yüceldiği burçta Yengeç burcunda yüceliyor. Dolayısıyla Yengeç burcunda Akrep burcu ile ilgili Uranüs Mars gördüğüm zaman bir şey verebilirim buraya, puan verebilirim ama maalesef yüceldiği Yengeç burcunda Mars'ı veya Uranüs'ü göremiyorum. O yüzden buradan da puan veremiyorum. Kendi üçlüsünde mi? Akrep burcunun üçlü yöneticileri arasında Venüs, Mars, Ay var. Dolayısıyla üçlüsü yok. Kendi teriminde mi? 20 derecede bakıyorum Akrep burcunun 20 derecesinde. 20-24 arasında yanlış görmüyorsam Jüpiter var. Evet, buradan 2 puan verdim. Kendi teriminde olduğu için. Kendi dekanında mı? Akrep burcunun dekanlarında Jüpiter yönetici değil. O yüzden yok. Jüpiter zararda mı? Hayır. 2 puanı var Jüpiter'in. Satürn'e bakıyorum. Balık burcunda. Balık burcunun yöneticisi olan Jüpiter eğer Satürn'ün yönettiği Oğlak burcundaysa karşılıklı ağırlamadan puan vereceğim. Maalesef öyle bir şey söz konusu değil. Yüceldiği burçta veya yücelim yöneticiliği bazında ağırlamada mı dediğimde burada yücelim yöneticisi olan Venüs'ü Satürn'ün yücelim yöneticisi olan Terazi burcunda bekliyorum. Böyle bir şey yok. Akrep'te çünkü Venüs. Kendi üçlüsünde bulunma. Satürn Balık burcunda üçlüsü yok arkadaşlar. Kendi teriminde bulunma. 5 derecede Satürn terimi yok arkadaşlar. Temel zayıflıklar. Merkür burada düşüşte. Merkür Kiron zararda. O yüzden temel zayıflığı yok. Ne vereceğiz arkadaşlar buna? Peregrin diyeceğiz değil mi? Eksi 5 puan. Şimdi arkadaşlar bunu benim not almam gerekiyor. Giriş. Yeni slide. Hadi şöyle yazalım. Şuraya yazacağım önce. Sonra büyüteceğim. Güneş 5 puan. 5 puan. Ay. Ayımın neyi var? Eksi 5'i var. Merkür 3 puan. Merkür. Merkür'den sonra Venüs gelir. Venüs eksi 2 puan. Mars gelir. Mars 9 puan. Mars, Satürn, Jüpiter mi yapmıştık? Jüpiter, Satürn yapmıştık. Jüpiter. Halde sıralamasına göre yani. 2 puan. Satürn'ün de eksi 5 puanı var. Arkadaşlar şimdi burayı bir silelim ve ekranı büyütelim. Konuşacağız daha. Daha çok konuşacağız. Tesadüfi asaletlerini de hesaplayacağız bu haritanın. Bu harita üzerinde günlerce konuşacağız arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Büyüdü mü? Büyümedi. Şimdi bu haritada Güneş 5 puan, Ay eksi 5 puan. Evet, şöyle haritayı da alalım değil mi yanına tekrar? Şöyle yapalım. Birazcık küçültebiliriz. Bu haritayı şöyle keseyim. Şuraya al artık. Evet. Evet, bu haritada arkadaşlar Güneş'im 5 puan aldı. Ağırlaması var çünkü. Ayım eksi 5 puan aldı. Problematik bir durum. Merkür'üm 3 puan yine iyidir. Mars'ım 9 puan aldı. Jüpiter'im 2 puan aldı. Satürn'üm eksi 5 puan aldı. İlk normal bildiğimiz haritanın üzerinde böyle kaba taslak bir yorum yaparken Peregrin ve en kötü durumda Mars gördüğünüz gibi 9 puan alarak rekor kırdı. Bu Mars daha da yükselebilir, daha da düşebilir. Nerede? Tesadüfi asaletler konusunda. Arkadaşlar temel asalet hesapladık. Bir sonraki videomuzda da mizaç analizi yapalım. Bu haritadaki mizaca bakalım. Kişinin ana mizacına, yani Güneş burcu Akrep, Ay burcu Aslan ama kendini bize gösteriş şekli nedir? Nasıl gösteriyor bu kişi bize? Yükselen Oğlak ama biz nasıl algılıyoruz onu? Bunu konuşalım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.